P L S Q L tarafında e, hata mesajları veya ikaz mesajları oluşturabiliyoruz veya sisteminizde yazmış olduğunuz e, P L S Q L kodları arasında herhangi bir hata döneceğini veya herhangi bir istisnai durumda e, nasıl davranılacağını yönetmek istiyorsanız e, Error Handling mantığı altında exception diye bir anahtar kelimesi kullanılıyor. E, atıyorum hatırlarsanız try catch bloklarında programlama tarafında ne yapıyorduk? Division by zero mesela sıfıra bölünmeme e, durumu vardı. E, veya e, out of memory gibi sizin vermiş olduğunuz veri türünün e, haricinde, o veri türünün kapasitesi haricinde ek- ekstra bir veri gönderdiğinizde hafıza taşması oluyordu. Bu gibi durumlarda ne yapıyorduk? Bu e, durumları yönetebiliyorduk aslında. Bu istisnai durumları yönetebiliyorduk. Onu da try catch blokları ile yapabiliyorduk. Burada da P L S Q L tarafında da exception anahtar kelimesini kullanacağız. Ee, ve eğer e, istiyorsanız gerekli hata kodunu veya ona karşılık gelen mesajları kendiniz de tanımlayabiliyorsunuz veya var olan e, hata kodlarıyla da ilerleyebiliyorsunuz. Hemen örneğe bir bakalım isterseniz ya da nasıl kullanılıyor önce ona bakalım. Ee, elinizde atıyorum birden fazla select bloğu bulunmakta ve bunların içi hep begin end bloklarının içerisinde bulunuyor. Haliyle bunları bizim kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol ederken e, dikkat etmemiz gereken kısım şu: hangi veri türünü kontrol ediyorsunuz veya e, hangi bloğu kontrol ediyorsunuz, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve e, bu kod bloğunu yazarken de e, o begin end içerisinde exception end ifademizi kullanacağız ya da exception when then ifadesini kullanacağız. E, nasıl? Mesela hemen bir örnek üzerine gidelim ve bunu da hatta uygulamasını yapalım. Şöyle kalemimi de alayım. Örnekte ne diyor? Takımın ismi girildiğinde ismi girilen takımın puanının tüm takımların puanına oranı nedir gibi bir ifade e, kullanıyor. Şimdi haliyle o takımın e, puanı olmaya olmayabilir ve e, oranlama sonucunda sıfır gibi bir ifade gelebilir veya işte sıfıra bölünememe gibi bir ifade gelinebilir. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için ne yapacağım? Exception when then yapısını kullanabilirim. Şimdi örneğin başından bakalım. Ee, ne yapacaktık? Bizim geçen haftalarda hatırlarsanız takımlar diye bir tablo oluşturmuştum. Ee, takım bilgileri vardı. Tamamen takımın ismi, işte puanları veya işte attığı gol veya işte ne zaman oynadığı ile ilgili bilgiler vardı o tabloda. O tablo üzerinde çalışacağım mesela. Ee, bir function oluşturabilirsiniz. Create veya or replace ifadesi kullanaraktan eğer sisteminizde varsa güncelleyecek. Replace'de eğer sisteminizde yoksa zaten yeni bir create işlemini gerçekleştirecek.
E, kullanıcıdan bir parametre alıyorum. Hangi takımın e, bilgilerini çekmek istiyorsun veya hangi takımın bilgileriyle işlem yapmak istiyorsun şeklinde varchar olacak şekilde ad diye bir değişken alıyorum kullanıcıdan. Dönüş değerim ne olacak? Sayısal bir ifade olacağı için return kısmında number ifadesini kullanıyorum. Peki sorgulama içerisinde kullanacağım değişkenleri kullanabilirim. E, nedir? Mesela yüzde diye bir değişken kullanacağım e, ve gelen sonucu bu return ifadesinde kullanacağım. Bunu return is yapısının altında kullanıyorum. Return'üm yüzde diye bir değişken ve bu number ifadesinde olacak şeklinde kontrolünü yapıyorum. Begin end bloğumu açıyorum. Function'a ait olan. Artık bu kısımda ne yapacağım? Ben e, P L S Q L kodlarımı kullanabilirim. Eğer ki içeride değişken kullanacaksanız yine declare ifadesini kullanıyoruz. Nedir? İçeride değer diye bir değişken kullanacağım. Veri türü number olacak. Ee, yine içeride bir begin end bloğu açıyorum. Bu değişkenlerle ilgili bilgileri alabilmem için. Nedir? Ee, select puan into değer diyorum. Into neydi hatırlarsak bir önceki derste söylediğimiz gibi e, benim tablodan çekeceğim ifadeden gelen sonuç bilgisini artık değer diye bir değişken atacak. Yani kullanıcı gelecek, bana diyecek ki Juventus ile ilgili e, puanlamaları kontrol et. Ne yapacak? Şart kısmına kullanıcının girmiş olduğu şu ismi Juventus'u gönderecek. Takımlar tablosundan ismi Juventus olan takımın puanını alacak ve ne yapacak? Değer değişkenini atacak. Atıyorum on iki gibi bir ifade. Ardından tamam, bu işlemi aldı ve artık değer değişkenimde on iki ifadesi bulunmakta. Ardından e, yine ne yapıyorum? Kontrolümü yapıyorum. Takımlar tablosunda tüm puanlar içerisinde maksimum puana bakıyorum. Maksimum puanla benim bu yukarıdan çekmiş olduğum puanı bölüyorum. Bölme işlemini gerçekleştiriyorum ve sonucunu bakın gene yine kime atıyorum? Into e, anahtar kelimesiyle yüzde değişkenine atıyorum. Yine buradan da bir ifade gelecek, bir sonuç gelecek, haliyle bir number ifade gelecek. Ve artık ne yapıyorum? Bu ifadeyi ben ne yapıyorum? Kullanıcıya gönder diyorum. Kaç olduğu ile ilgili bilgiyi gönder diyorum. Eğer ki sıfırla ilgili bölünememe hatam varsa içeride, ki illaki gelecektir. O zaman diyorum ki bir tane exception bloğu açıyorum. Bizim bildiğimiz try catch bloğumuz aslında. Exception bloğunu açıyorum. Ve burada when then anahtar kelimelerimiz var. Eğer ki işte e, zero divide yakalarsan Şu işlemi gerçekleştir diyorum. Peki bu işlem ne? Şimdi Oracle'da P L S Q L tarafında e, bazen uyarı mesajlarınızı ve hata mesajlarınızı ekrana çıktı alabiliyorsunuz output ekranında. Bu da D B M S e, output diye bir ekranımız var. Orada görebiliyoruz. S Q L Developer'da nasıl açacağımızı birazdan göreceğiz. Orada bir çıktı istiyorum. Nasıl bir çıktı? Put line diye bir fonksiyon kullanıyorum ve içerisine istediğim mesajı yazıp ekrana çıktı alabiliyorum. Artık bu işlem içerisinde e, seçmiş olduğum takımın puanı, tüm takımların puanına bölünme e, sıkıntısı yaşayacak olursa ne yapacağım? D B M S e, output penceresinde göndermiş olduğum hata mesajını kullanıcıya aktarmış olacağım. Ve bu da bu takım sıfır çekmiştir şeklinde karşıma gelmiş oluyor. Peki. Hemen şu iki slayta da bakıp örneğimizi uygulamaya başlayalım. Anladım. Chat'te hareket. Ee, diğer bir örnekte de sayı değeri beş ve bunun ondan küçük olma şartını aslında kontrol ettiriyor ve bunu sisteme e, yine bir hata mesajı olarak gönderebiliyor. Bu sefer de farklı bir kullanım tarzı var mesela bu örnekte. Nedir? Declare kısmında exception anahtar kelimesi kullanabiliyorum. Nedir? D M G hata diye bir değişken ismi kullanıyorum ve bunu bu değişken ismini artık ben exception bloğunda rahatlıkla kullanabileceğim diyorum. Ama şöyle bir olay da var. Ee, evet, exception bloğunda kullanıyorum D M G hatayı ama ben içeride for döngüsünde ya da şart bloğu içerisinde e, herhangi bir istisnai duruma atıf yapmak istiyorsam bunu kullanabilirim. Nasıl? Ee, sayı diye bir değişken oluşturdum. Ee, beş gibi bir ifade attım. Begin end bloğunda girdim. Ee, if şart bloğum bulunmakta. Sayım ondan küçükse bana e, gelip hata mesajı versin diyorum. Bunun için de raise anahtar kelimesi kullanıyorum. Ne yapıyor? Direkt bana exception tarafına atıfta bulunuyor. Ve exception tarafında geliyor D M G hata e, mesajının içeriği neyse ekrana çıktısını vermiş oluyor. Ve yapılan herhangi bir işlemde, atıyorum şuralarda başka S Q L kodları olduğunu düşünün. P L S Q L kodları olduğunu düşünün. Oradan gelen değerde sayım hala ondan düşükse, ondan küçükse sayım ne yapacak? Bana ekrana gruptan çıkamaz gibi bir ifade diye ekrana hata mesajını atıflayarak göndermiş olacak. Raise anahtar kelimesiyle.
Tabii haliyle e, bir sürü hata mesajı bulunmakta. İlla kendi hata mesajımızı kullanacağız diye bir şey yok. E, istisnai durumlarla ilgili bir sürü e, programlama dilinin kendi hata kod dokümanı olduğu gibi Oracle tarafında da var tabii kendi dokümanları. E, yine Oracle hataları ora e, tire deyip e, kodları ekrana geçiyor. Veya bunu S Q L hata kodu olarak da arattırdığınızda bulabiliyorsunuz. Tabii bunlarla ilgili güzel bir e, adres bulunmakta. Oracle'ın doküman sayfasında her birinin neyle ilgili olduğu ile ilgili e, kendi sitelerinde bunu yayınlamışlar güzel bir şekilde. Peki bunun e, bir örneğini yapalım o zaman. Hemen P L S Q L tarafına şöyle geliyorum. Şöyle sunumumu yan tarafa alıyorum. Varsa yoksa bunun kontrolünü yaptırıyorum. Create or replace ile function'ımı ayaklandırıyorum ve buna bir isim tanımlaması gerçekleştiriyorum. Yine function'larınızla hazır yeri gelmişken söyleyelim. Function'larınızı da e, sol taraftaki menüde görebiliyorsunuz. Sistemde hazır kurulu gelen function'lar da bulunmakta. Sizin oluşturduğunuz function'lar da yine burada bulunmakta. Bakayım daha önceden oluşturduklarım. Evet, şurada. Ee, bunun yanındaki küçük kutucukları tıkladığınızda kaç tane parametre aldığı veya aynı zamanda da kaç tane değer gönderdiği ile ilgili. Zaten bir parametre alıp bir tane değer gönderiyor elimdeki örneklerde. Örnek bir ve örnek olacak şekilde önceden yazılmış şekilde bulunmakta. Bunların değişikliğini yapıp e, güncellemesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen örnek new diyeyim. Vardı çünkü. Varchar iki diyorum. Bakın return number, dönüş değerim number olacak ve bu dönüş değerime ben bir isim takıyorum. Yüzde diye bir değişkenim olacak ve ona da hemen number üç bir gibi bir e, çıktı değeri alıyorum noktalı olacak şekilde. Şimdi bu kısım bitti mesela. Evet, function'ı oluşturdum. Function'ın dönüş değerinden bahsettim ama function'ın içeriği haliyle yok. O zaman function'ın içeriğini doldurayım begin end bloğu içerisinde. Değişken kullanacak mıyım? Evet, kullanacağım. Neydi? Değer diye bir değişken kullanmıştım. Şuradan number. Bir türlü yazamadım. Number diye bir değişken kullanıyorum. Hemen ardından yine bir begin end bloğunu aktif ediyorum.
İsterseniz bunları tabii hani içli dışlı yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şekilde. Ee, ne yapmıştık? Takımlar tablosu üzerinde çalışmıştık. Vermiş olduğum takımın ismine göre çalışacaktı. Select from where cümlemi oluşturacağım. Tamam mı? Takımlar tablosundan ismi ne olsun? Kullanıcıdan alacağım ben bu ismi. Ad olsun. Ne görmek istiyorum? Ne yakalamak istiyorum? O kişinin, e, pardon, o takımın, e, puanını yakalamak istiyorum ve bunu bir değişkene atmak istiyorum. Into ifadesiyle değer değişkenine gönderiyorum. Geldim, noktalı virgülümü koydum. Birden fazla select olunca, e, begin end bloklarının noktalı virgülü unutmayın. Sonra şu kısmını da silelim, önceki örnekten kaldı. Ee, sonra ne yapıyorduk? Takımdaki maksimum puanları çekiyorduk, değil mi? Maksimum puanı çekeceğim ve benim elimdeki değerle karşılaştıracağım. Kimden? Takımlar tablosundan. Yine buradan bir sonuç gelecek. O gelen sonucu bu sefer ne yapacağım? Yüzde değişkenime atacağım. Yani kullanıcının görmesini istediğim, kullanıcıya sadece bir bilgi göndermek istediğim yüzde değişkeni. Tamam, o da tamam. E, peki return ifademle artık bunu kullanıcıya gönderebilir miyim? Tabii ki de return yüzde ifademi kullanıyorum. Geldim. Ee, bitti mi? Hayır, hala aynı blok içerisindeyim. Exception ifademi yazıyorum. When, then anahtar kelimelerim arasında kullanacağım. Unutmuyoruz bunu. Hata kodunu da yazabilirsiniz veya hata kodu ile ilgili e, o olgunun ismini de yazabilirsiniz. Ben zero divide şeklinde yazıyorum. Bunlarla ilgili dediğim gibi açıklamaları o e, Oracle'ın Documents linkinden bakabilirsiniz. D B M S'ten bir e, çıktı alıyorum. Efendim şurada D B M S'ten çıktı almak istiyorum. Output nokta put line'la ekrana çıktı yazacağım. Bizim bildiğimiz e, S S O ya da console write line gibi e, özellikler veya print gibi fonksiyonlar bunlar da. Tırnak içerisinde yazacağım. Bu takım sıfır çekmiştir gibi bir ifade kullanıyorum. E, D B M S penceresine nereden ulaşabilirim? View menüsünden D B M S e, Output penceresini açtığınızda size şöyle temiz bir sayfa açıyor. Şunu aşağıya indireyim. Çıktı ekranımla birlikte çalışsın. Hatta şurada mesaj logum var. Onu da toparlayayım derken toparlayamadım.
Tamam, böyle kalsın. Şu welcome sayfasını da kapayalım. Çıktımı alacağım şimdi. Şimdi e, ilk defa oluşturuyorum haliyle. Şöyle bir oluşturalım bakalım. Herhangi bir hata yiyecek miyim? Eksiğim var mı? Function örnek new complete. Tamam, oluşturuldu dedi. Gelip kontrolünü yapabilirsiniz. Şuradan refresh çekip başka function'lara dalmadan, çünkü bir kere klikleyince haliyle sizi gönderiyor onun içine. Geldim, baktım. Oluşmuş. Tamam. Herhangi bir sıkıntının olmadığını bana zaten aktardıydı. Gelelim. Mesela select yıldız from takımlar tablosunu bir hatırlayalım. Şöyle bir tabloydu. İşte e, takımın ismi, numarası, kuruluş tarihi, oynadığı, e, bilgi, bütçesi, puanı falan her şey bulunmakta. Bunun kontrolünü yapacağız şimdi. Nasıl çağırabilirim? Fonksiyonumu select örnek new ismi kullanmıştım. Benden bir parametre istiyordu, onu aktaracağım. Ve bunu nerede kullanacağım? Var olan sistem içerisinde kullanacağım. From dual'le. Ee, kim kullanalım? Juventus kullanalım yine. Örneğimize sadık gidelim. Juventus olacak şekilde. Select ifademi çektiğimde dört e, ifadesini aldım. Başka tut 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 şöyle bir şuradan Manchester United ifadesini alsam, kontrolünü yaptığımda bana bilgiyi verdi. Şuradan da D M S'in bağlantısını gerçekleştiriyorum veri tabanına. Hemen bir bakalım, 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 bakalım. Hmm, nereye aktaramadık, nereye aktaramadık? Juventus üçtü, on iki idi maksimum. Manchester'da sıkıntı yaşamamamız gerekiyor ama örnek new, örnek new herhangi bir değerle fonksiyon döndüremedim diyor.
Peki D B M S'i bir aktifleştireyim. Server output off'tan kapama işlemini gerçekleştirelim. Bir kez daha deniyorum. Bir de şöyle bir deneme yapalım. Outcome number. Outcome diye bir değişken oluşturdum. Değişkene örnek e, new ifadesini gönderiyorum. Buradan da şu ifadeyi bir denemek istiyorum tekrar. Heh, şimdi sonucunu bana aktardı. Şuraya tekrar bir sıfırlayıp çağırayım. Heh, şimdi e, zaten Manchester e, United'ın puanı sıfırda hatırlarsanız maksimum puanım da on iki olduğu için haliyle ne yapmış oldu? Bana D B M S output'ta e, çıktısını göndermiş oldu. Bazen çağırırken hani e, eski yöntemleri kullanıyoruz haliyle. Tabi burada declare kullanaraktan almış olduğum çıktıyı bir şekilde begin end bloğuyla da gönderebiliyorum. Ya da dediğim gibi dual kısmından da gönderebiliyorsunuz. Eğer dualde benim gibi sıkıntı yaşarsanız, versiyon kaynaklı muhtemelen, e, benim gibi sıkıntı yaşarsanız şuradan declare kısmından da tanımlayayım. Onun bir değişkene atıp çıktısını ekrana alabiliyorsunuz rahatlıkla. Burada tamamen hata vermiyor. Sizin bir exception'a düştüğünü, bir hatanın yakaladığını gösteriyor ve bu hatayla ilgili bilgiyi zaten siz eğer D B M S output'a gönderdiyseniz orada size çıktısını sunmuş oluyor.